Şöyle çeksem. Ben bir bizimkileri arayayım. Bir saniye abi. Numara biraz daha böyle olsa iyi olur. Aşağıdan bakacağız. Ya da geriden oynayacağız bunu. Böyle çok iyi gözüküyor oraya. La atsana Mertcan. Ha kendim de bakabilirim ya. Alo, ne yapıyorsun? Tamam, bilgisayarda mısın? He tamam. Ee, iki dakika geçtiğin geçebiliyor mu şimdi bir? Tamam, bir açsana, YouTube'dan bir yayın açtım da PlayStation kamerasını deniyorum, bir baksana. Aynen, YouTube'dan bir denesene. Sana zahmet. Dedim Yavuz uyuyordur, seni arayayım. Bak şu an el sallıyorum sana. Aynen aynen. Ne oldu? Açtın. Ben gözüküyorum. Bir sıkıntı yok. Biraz fazla mı büyük ya kamera? Aynen. Koca kafa gibi çıktı da dur şunu bir ayarlayayım. Ee, yayın ayarları. Hmm. Ya şimdi bu bizim PlayStation'ın şeyini buldum da ben. Adı neydi? Kamerasını. Sağ üst. Oradan mı? İyi, iyi. Hem oradan ses var hem buradan var. Arka plan böyle iyi değil mi? Arka plan tamamen ya da şu da var kanka. Arka plan otomatik kesim. Dur lan. Komple gittim onunla. Oha dur. Ka benim işlerim. Anam dur buradaymışım tamam. Şu an gözükmüyor. Şu an yok değil mi? Tamam. Renk anahtarı. Böyle nasıl? Böyle çok kötü. Neyse dur bak. Orta boyut nasıl? Ben şimdi göremiyorum ya şeyden. İyiyim. Niye yayına bakmıyorsun? Ha dur o zaman bekle. Şimdi baksana. Ha şimdi olması lazım. Şimdi çok iyi. Gelir gelir anca gelir.
Şu an nasıl? Sol altta. Ka ya sağ ya köşelere koyabiliyorsun. Her yere koyamadığım için. Yok lan öyle değil. Ya şu kamera şimdi onu ayarlıyorum. Bak şu an bakıyorum da. Kameranın yerini de değiştirmem lazım ya. Şey aşağı değil mi yani, kameradan değil de o ayardan aşağıda. Ya onu da halledeceğiz ya. Ama bir sıkıntı yok. Görüntü kalitesi falan. Piksel piksel mi? Ya bu PlayStation'ın kamerasıydı. Kaç zamandır bakmıyordum buna. Ha böyle iyi galiba. Böyle gayet iyi. Evdeki tüm ne var ne yok gözüküyor ama. Neyse. Yok o şey ya. Oyun şeyi kanka o. Canım falan gözüküyor ya. Te. O zaman bunu sol üst. Fortnite'da sol üst. Ya da sağ üst. Dur kanka. İşin yoktu değil mi senin? Tamam. Sol üst. Tamam. Şimdi mükemmel olacak herhalde. Şunu ayarlayabilsem kendim var ya. Kendim koyabilsem bir yere. Ben kendimi duydum herhalde. Heh. Şu an çok iyi olması lazım. Anca gelir dur. Kamerayı bir tık yukarı kaydırıp ne var? Kamerayı büyüt ya böyle oluyor. İşte olmuyor hacı o. Dur bir deneyek, dur dur. Yok ayarlayamıyorsun. Oyun şey sana ne verirse onu ayarlıyor. Gelişmiş ayarlar, kamera video ayarları, sol üst. Şöyle bakayım. Bu da ortada gibi oluyor. Küçük olsa. Özel yapamıyor muyum bunu ya? Orta yapsam. Yok. Bu da olmuyor. Saydamlık sıfır olsun. Arkası hiç gözükmesin. Otomatik kesimde hiç olmuyor. Dur bakayım. Burada çizgi roman falan da ekleyebiliyor musun? Dur yüzü bul yapsam şöyle. Konstrat normal. Yüzü bul yapıyorum hacı.
İyice mal gibi kaldı. Böyle ayarlasam. Şu an YouTube'da canlı yayından bilmiyorum izleyen var mı da. Sen. Helal. Üf, yanlış yaptık ya. Dur bak. Saydamlık sıfır. Tamam. Hadi şimdi bir daha bak. Kapatacağım zaten, olmadı.
Bir dakika bir, bir karanlık geliyor niyeyse oraya ya. Bir şey geliyor. Sonra gidiyor. Aynen gitti. İyi aga şu an.
O şey ya. Şu an iyi de çok yukarıda kamera. Bir saniye. Bir şey daha ayarlayayım. Sonra tamam diyeceğim ya. Sağda şey yapıyorum, kusura bakma ya.
Yok canım. Ne kusur?
Şu anki. <laughs> Ne kusuru amına, biz bu, bugünler için büyüdük desene. Tek işimiz buydu bizim.
<laughs> Amacımız.
Bunu ayarlayabilirsem ayarlarım. Gözü bul yapsam böyle. Heh. Abi tek sıkıntı bunun aşağıda olması ya. Bunu biraz daha yukarı kaldırmam lazım. Ana buldum ya lan. Ama oraya da yetişmez. Neyse. Bir bak şimdi bakalım. Baksana bir nasıl lan, böyle burnum falan gözüküyor.
Şu an daha gelmedi.
Kamera çok aşağıda ya. Bunu monitörün üstüne bantlasam sıkıntı olur mu?
Düşmedi sürece ne olacak ki?
İşte düşer mi?
İşte.
Bak böyle bir sıkıntı yok.
Sağlamlığına göre değişir.
Şaka maha ilk elliye girdim ha. Hiçbir şey yapmadan.
Sadece kafan gözüküyor şu an.
Aynen. Böyle iyi mi yoksa şöyle biraz da böyle nasıl? Ya alttan olması sıkıntı ya.
Aa ben de peşim olmaz.
Ha şimdi gelir görürsün de. Camı da açtık. O da yine aynı güzellikte de.
Böyle daha iyi sanki. Sadece o da gözüküyor işte.
O da gözüksün. Ya ben bunu üstten ayarlamam lazım da. Onun için de bir de kablo sıkıntısı var. Kablo çok uzun değil. Neyse ya.
Bilemiyorum orayı. Güzel ama şu anda yani sıkıntı yok.
İzlenir. Sıkıntı yok.
He.
Sen de indir de.
Assassin's Creed kırılmış, onu indiriyor.
Lan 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 lan. Çocuğu işim vardı işim piç.
Öldün mü?
Ana sen görmüyorsun değil mi?
Yok daha belli değil ben de.
Hayır ne alaka, ben burada iş yap. Aa bunda da eğim döndüremiyorum ya.
İşte benimle girerse sıkıntı olur. Daha bilgisayarcı falan gelecek.
Zaten bilgisayarcı ya bunlar. Ya bu şey değil de. Dur bir de kendi yayınıma kendim bakayım. Tamam bence kamera çok iyi ya. Ben niyeyse çok hoşuma gitti.
İyi iyi.
Tamam artık bakalım.
İyi ya.
Şu an bir sıkıntı var mı? Bir like atayım kendime. Kendime like at. Like at Mertcan. Sağ olasın.
Atayım hemen.
Tamam ben kapatıyorum o zaman ya, telefonu. Ya yayını kapatıyorum, seninle konuşayım.
Oturum açmam lazımmış, atamıyorum.
Tamam boş ver o zaman ya. Şu yayını kapat.